Mihrioğlu. Türk tarihinde modern pentatlon branşında ülkemi ilk kez temsil eden ilk Türk sporcuyum aslında, sadece kadın değil. Modern pentatlon nedir? Koşu, yüzme, atış, eskrim ve engel parkurundan oluşan 5 farklı disiplini barındıran tek bir olimpik branş aslında. Modern pentatlonun hikayesi modern olimpiyatların kurucusu Pierre de Coubertin'in icat ettiği bir spor dalı. Pierre de Coubertin bu branşı aslında zamanında çok nitelikli modern askerler yetiştirmek için kuruyor. İlk kez 1912 Olimpiyat oyunlarında erkekler tarafından icra edilmeye başlanıyor. 2000 yılında ise kadınlar ilk kez modern pentatlonda ülkelerini olimpiyat oyunlarında temsil etmeye başlıyorlar. Modern pentatlon 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarından sonra oyunlarına kadar binicilik branşını barındırıyordu kendi içerisinde. Bunun da bir hikayesi var. Napolyon ulağına haber ulaştırması için bir haber veriyor. Ulak yola çıkıyor. Yolda kendini önce silahıyla, kurşunları bittiğinde de kılıcıyla savunuyor ve yoluna devam ediyor. Önüne bir nehir çıkıyor. Atını bırakıp nehri yüzerek geçiyor. Ardından da koşarak ulaşacağı yere haberi ulaştırıyor. Aslında bir nevi zamanın gladyatörleri olmuş oluyorlar. Sonrasında tabii ki çeşitli evrimler ve değişmelerle zamana ayak uydurarak branşlarda değişiklik, içerisinde değişiklik oluyor ve şu anda bu süreye geliyorlar. İlke Özyüksel spora 6 yaşında annesinin teşviğiyle başladı aslında. Yüzme branşını çok seviyordu. Daha doğrusu suyu çok seviyordu. Çok da hareketliydi. Annemin de çok fazla sporcu, çünkü bizim ailemizde hiç sporcu yok ve sporcu olma amaçlı ya da hedefli başlatmadı beni spora. Tamamen entelektüel bir birey olsun, hayatında spor olsun, her zaman hayatının bir yerinde branşlar var olsun diye başladı. Yüzmeyi de öğrenilmesi gereken bir beceri olarak gördüğü için ilk branş olarak seçti. Aslında beni çok daha küçük bir yaşta götürdü ama o zamanlar 6 yaşından önce yüzme branşına, havuza sporcu almıyorlardı. 6 yaşında yüzmeyi öğrenerek başladım. Ardından 7 yaşında lisanslı olarak yarışmalara girdim. Sonrasında 9 yaşında kulübümün modern pentatlona başlamasıyla birlikte yolculuğum başladı. 9 yaşında ilk kez koşu ve yüzmeden oluşan biatlon alt branşı olarak yarışmalara girdim ve milli takıma girdim. Ardından İtalya'ya giderek dünya şampiyonu oldum.
Ve sonrasında benim için kariyer yolu modern pentatlonda açılmış oldu. Ben ve ailem sporu yani o kadar bilmiyoruz ki, yani İtalya'ya gittik, ben yarışma kazandım. Finişi geçtiğimde hocamın böyle yüzüne bakıp şey demiştim, ben ne oldum şimdi? O da dünya şampiyonu oldum dedi. Nasıl yani dedim, bütün dünyanın mı? Çünkü küçücük 9 yaşında bir çocuk için ve hayatı tamamen okul, ev, işte spor ortamı olan biri için bu çok büyük bir şeydi. Ardından yıllar geçti tabii ki, ben bu branşta hem başarı beni çok teşvik etti, hem yetenekli oluşum, hem de çok sevmem branşımı. Orada hızlı başarılara ulaşmama vesile oldu. Bu süreçte birçok uluslararası madalya kazandım. Uluslararası arenada ülkemi temsil etme şansına eriştim. 2014 yılında Gençlik Olimpiyat Oyunları adı altında Nanjing'e kota almak için yarışmalara girmeye başladım. Bu süreçte modern pentatlon ülkemizde de çok yeni bir branş olduğu için dünyada çok eski köklü bir branş ama ülkemizde ilk kez 2004 yılında kuruluyor Modern Pentatlon Federasyonu. Modern pentatlon antrenörü ülkemizde maalesef yok. Biz de branş antrenörleriyle konuşarak çalışmaya çalışıyoruz ama branş antrenörlerimiz çok fazla bilmiyor. Çünkü buranın yaptığımız branşın en kilit noktası 5 branşı birbirine bağlayıp antrenman programını düzenlemek. 2014 yılında ben antrenörsüz kalıyorum ve 3 ay boyunca kendim antrenman yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü gençlik olimpiyatlarına kota aldım ve ülkemi temsil edeceğim. Kendi kendime diyorum ki yani bu olmaz, ülkene ihanet edemezsin. Ne kadar antrenörün olmasa da kendin çalışmak zorundasın ve yoluna devam etmek zorundasın. 2014 Nanjing Olimpiyatlarında 5. olarak yarışı tamamlıyorum ve Milli Olimpiyat Komitesi'nin, bakanlığın dikkatini çekmiş bulunuyorum. Ardından durumumu anlatıyorum ve onlar da özel bir proje yaparak beni Macaristan'a eğitime gönderiyorlar. 2016 Rio Olimpiyat Oyunları'nda ülkemi temsil edebilmek için, yani ilk kez olimpiyatta Türk bayrağını o parkurda, pistte dalgalandırabilmek için. Şu an düşünüyorum, bana şu an söyleseler imkansız derim. Yani gidemez, mümkün değil. Macaristan'a gidiyorum bir sene. Çok çalışıyorum. Hiç dil bilmiyorum. Yanımda hiç Türk yok, kimse yok. Beni oraya bırakıyorlar ve geri geliyorlar. Yabancı bir ülke. Çok zorlanıyorum ama çok mutlu oluyorum aynı zamanda. Çünkü Türkiye'de kalsam sporu bırakacağım çünkü hoca yok beni çalıştırabilecek.
Macaristan'da çok sıkı çalışıyorum. O senede kendi yaş kategorimde dünya rekoruyla birlikte dünya şampiyonu oluyorum. Sonra bu durum Macarları birazcık kızdırıyor. Kendi sporcuları dünya üçüncüsü oluyor çünkü. Sonra Macar Federasyonu bana vatandaşlık teklif ediyor. Ve ben bu durumu Türkiye'ye bildiriyorum. Ve Türkiye'de beni tabii ki anında ülkeme geri çekiyor. <laughs> Ve şöyle diyorlar Macarlar, ya Macar vatandaşı olursun ya da biz seni çalıştırmayacağız. Ben de Türkiye'deki yetkililere diyorum ki ben burada kalırsam olimpiyata gidemeyeceğim garanti. Ama Türkiye'ye gelirsem evet hoca yok, belirsizlik var ama burada garanti yani gidemeyeceğim. <laughs> Bir yol seçmemiz gerekiyor. Ve ben Türkiye'ye dönüyorum ve biz bir ekip oluşturuyoruz. Şubat ayından Haziran ayına kadar deli gibi çalışıyoruz. Ata binmeyi bilmiyorum. Ata binmezseniz olimpiyat oyunlarına katılma ihtimaliniz sıfır. Bu süreçte her gün yaklaşık 5 ata biniyorum. 2,5 saat. Yani attan indiğimde yürüyemiyorum çünkü atta otur kalk otur kalk artık bacaklarım atın şeklini alıyor. Ve bu süreçte ben bir şekilde bu kotayı almayı başarıyorum. 2016 Rio Olimpiyat Oyunları. Benim çıraklık dönemim. Yani öyle adlandırabilirim. Çünkü herkes bana dedi ki işte olimpiyat oyunları bak çok farklı. O hiç beklediğin gibi değil. Ben de diyorum ki ne olacak yani en fazla dünya şampiyonası gibi olabilir. Hiç öyle değil. Gerçekten çok büyük eksiklik bilmemek. Olimpiyat oyunlarının nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir organizasyon olduğunu, nasıl bir atmosfer olduğunu bilseydim çok daha farklı bir sonuçla dönebilirdim. Elimden geleni yapıyorum ama maalesef sonuçlar çok da parlak çıkmıyor. Binicilik branşında attan düşüp eleniyorum ve olimpiyat oyunlarını 35. sırada tamamlıyorum. Tabii ki ben çok hırslanıyorum ve çalışmalara devam ediyorum 2020 Olimpiyat Oyunları için. Bu sürede birçok uluslararası arenada büyükler kategorisinde madalyalarım oluyor. Aynı şekilde dünya rekorları kırıyorum, devam ediyorum. Ve 2020 Olimpiyatları pandemi hoş geldi ve tarihinde ilk kez Olimpiyat Oyunları erteleniyor. Belirsizlik, antrenman salonları kapalı, ne yapacağımız belli değil, nasıl çalışacağız, hepimiz için çok zor durum. Ama pes etmiyoruz, çalışmaya devam ediyoruz ve ilk kez Olimpiyat Oyunları seyircisiz oynanıyor. Bomboş bir saha, yani antrenörler ve sporcular dışında hiç kimse giremiyor. Antrenmanda bile biz daha kalabalık oluyoruz, size o kadar söyleyeyim.
Elimden gelen her şeyi yapıyorum ve gerçekten çok zor. 29. olarak başladığım Tokyo Olimpiyatlarını 5. sırada tamamlıyorum. Ve Türkiye için bir ilki başarmış oluyorum. Çünkü olimpiyat oyunlarında ilk 8'e girmek özel bir puan sistemine tabidir ve özel belgeyle ödüllendirirsiniz. Bu bizim için çok büyük bir başarı oluyor tabii ki. Çok motive, teşvik. Artık 2024 Paris Olimpiyat Oyunları için yeniden çalışmaya başlıyoruz. Yani biraz böyle profesyonel sporculuk kariyeri aslında 4 yıllık 4 yıllık planlar doğrultusunda şekilleniyor. Yani benim bütün hayatım 4 yıllık planlı. 2016, 2020, 24 ve bu şekilde devam ediyor. Bu süre zarfında modern pentatlonun Uluslararası Federasyon'un ve IOC'nin Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin kararları ile birlikte biz her 4 senede bir nasıl oluyorsa branşlarda bir şekilde değişiklik yapıyoruz. Koşu mesafeleri değişiyor, yüzme mesafeleri değişiyor, branşlar bir şekilde değişiyor ve biz sürekli sanki yeni bir branşa adapte olur, yeni bir spora başlamış gibi buna adapte olmakla zaman kaybediyoruz bir sene. Bu süreç tabii bizi çok yıpratıyor. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. 2024 Paris Olimpiyat Oyunları artık madalya için kesinlikle madalya diyoruz. Yani madalya için çalışıyoruz. Bütün puanlamalar, bütün branşlar, her şey aşağı yukarı belli. Hani hadi artık madalya diye gidiyoruz ve çok güzel bir yarış çıkartıyoruz Paris'te ama maalesef rakiplerimiz bizden çok daha iyi performanslar sergilediği için Paris Olimpiyat Oyunları'nı altıncılıkla bitiriyoruz. Şu an 2025 yılındayız ve önümüzde Los Angeles 2028 Olimpiyat Oyunları var. Bu oyunlar için de aynı şekilde gayretle, daha azimli, daha gayretli çalışıyoruz. Bu 4 senede bir yaptığımız 365 gün, ben günde yaklaşık 10 saat antrenman yapıyorum. Gerçek anlamda 10 saat. Yani bir memur benden daha az <laughs> çalışıyor. Hatta 12 saatleri bulduğu oluyor. Sadece 90 dakika için. 4 senede bir yapılacak 90 dakikalık yarışma için ben 365 gün pazarları hariç günde 10 saat antrenman yapıyorum. Ve garantisi olmayan bir iş için. Aynı önceki 12 yılında kazandığım madalyalar ama olimpiyat madalyasına baktığınızda kaybettiğim madalyalar için. Yani hep bir risk, hep olmama ihtimali ama olma ihtimaline karşı olan umutlar. Çünkü hiçbir şey Hiçbir şey bana o madalyanın verdiği mutluluğu karşılayamaz. Bu yüzden bu kadar çok çalışıyorum. Tabii ki ülkenin ilki olmak için çalışıyorum. Türk tarihine geçmek için çalışıyorum. Bir olimpiyat madalyasının neler verebileceğinin farkında olarak çalışıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bir olimpiyat şampiyonu gibi yaşıyorum. Evet, gittiğimde o madalyayı alamıyorum belki ama biraz o günün verdiği şartlar, biraz şans ama olimpiyat şampiyonu gibi uyuyorum, olimpiyat şampiyonu gibi yemek yiyorum, olimpiyat şampiyonu gibi yaşıyorum. O şekilde.